Ödemiş Gençlik ve Spor Müdürlüğü tarafından düzenlenen futbol turnuvasının bugün çeyrek final maçı oynandı. Turnuvaya iki takımıyla katılan takım hocası Onur Tosun, Ödemiş Haber ekibimize konuştu.
Turnuvada Zafer Okulu ve İnönü İlköğretim Okullarında e, görevliyim, sorumluyum başlarında takım hocası olarak. E, turnuvada iki takımına katıldım. E, turnuvada güzel bir şekilde devam ediyor. Bugün çeyrek final maçları oynandı. Zafer Okulu'yla yarı finale kaldık. E, İnönü Okulu'nda çeyrek finalde maalesef elendik. E, turnuva keyifli gidiyor. Öğrenciler çok mutlu, çok sevinçliler, çok heyecanlılar. Biz de aynı şekilde çok heyecanlıyız. Pandemi döneminde e, Gençlik Spor Merkezi bu turnuvayı zaten e, bütün faaliyetler durdurulduğu için olmadı. E, bu sene artık e, tüm okullarda e, bir başlangıç olarak tekrar ilk, ilk öğretimlerde turnuvayı Gençlik Spor Merkezi başlattı. E, tüm okullarda bu sene katılmaya çalıştı elinden geldiğince. Katılamayan okullar da var. Hani üç aşağı beş yukarı. Ama yine bugün e, bu sene yeterli katılım sağlandı.
Bugün burada yapılan e, maçta durum neydi?
Hı hı.
Nasıl değerlendireceksiniz?
Bugün İstiklal Okulu'yla yaptık. Ee, İstiklal'de çok iyi öğrenciler var. Çok yetenekli öğrencilerimiz vardı. Ee, onlara da benim öğrencilerim sayılır. Hani Anıl hocamız vardı onların başında da benim arkadaşım kendisi. Ee, bugün maç çok iyiydi. Ee, önce iyi başladık maça. bir sıfır öne geçtik. Sonrasında e, iki sıfır yakaladık. Sonra iki bir oldu galiba. Orada biraz tedirgin oldu oyuncular. Sonra üç dördü yapıp e, güzel bir galibiyet aldık ve yarı finale çıktık.